Merhaba arkadaşlar, bugün bir misafirimiz var. Bugün bizde kalacak.
Kim acaba?
İşte Defne!
Gel. Hmm, hoş geldin Defne.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşım okuldan.
Evet.
Zelal'le video çektik. Şimdi Defne'ye geldi.
Evet, sıra Defne'de. Bu akşam Defne ile pijama partisi yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Haydi bakalım o zaman hazırlanalım.
Pijama, pijama, pijama.
Arkadaşlar bu arada ben yatıya kalıyorum.
Evet, bugün Nisa'nın ilk defa bir arkadaşı bizde yatıya kalıyor.
Akşam film açarız. Film izleriz Defne.
Evet, pijama partisi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Savaş.
<laughs> Acıktınız mı?
Evet. Evet.
Haydi o zaman yemeğe.
Neyse, tableti alalım mı?
Yok, tabletsiziz.
Kanepe, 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 kanepe,
Kanepe, kanepe, kanepe.
Hadi oturun bakalım.
kanepe. Yemekte şimdi.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hey, hey. Neyse sen söyle. Hey, hey. Sen
Ben kenarlı bir şey yapmayı düşünüyorum.
Bu kızların en sevdiği oyunlardan biri nedir?
Lego.
Lego.
Evet. Bakalım neler yapacaksınız.
Ay, ben sadece açık renkli şeylerle yapıyorum ve sadece açık renk sarı yapıyorum.
Aa.
Defne de açık renk pembe yapıyor.
Haydi bakalım ne yaratacaksınız, merak ediyorum ortaya.
Ben de tablo yapmayı düşünüyorum bu kocaman şeyle.
Tamam.
Ne yapsam ki ben şey...
Ama fazla bir şey bulamıyor olabilirsin.
Evet. Ne yapsam bilmiyorum.
Ben fazla bir şey bulamadım.
Bunlardan da yapabilir miyiz?
Tabii ki bozabilirsin onları da. İstediğin gibi ayarla.
Böyle takacağım bunu.
Haksızlık oluyor.
Sen de anneciğim hepsini kullan.
Ama sadece açık sarıları yapacaktık.
Diğerleri hazır olduğu için parçalar eksik. Olur.
Ben de öyle yapayım.
Çoğu böyle hazır bir şekilde bekliyor.
İkimiz de tablo yapalım o zaman.
Yapıyoruz.
Evet, kızlar resim yapıyor şimdi.
Birbirimize sürpriz yapıyoruz. Anneciğim o yüzden gösteremiyorum.
Elim boyamış.
Bir şey olmaz, üzerinize sürmeyin yeterli.
Değil sıla. Değil sıla. Bu tarafımı bu tarafı.
Bu tarafa. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Senin nasıl gidiyor Defneciğim?
İyi gidiyor.
Hı.
Güzel.
Geri görüyorum güzel.
Senin de gözüküyor Nisa'cığım.
Aa, çok gördüm.
Çok yorgun, çok yorgun.
Güzel resimler bitti mi?
Benim bitti.
Evet, şimdi Defne gösterecek.
Nisa hadi hadi hadi.
Kalp çiziyorum ya.
Hmm, ben çizdim bile.
<laughs> Ki birbirlerine yaptıkları resimleri veriyorlar.
Zor değilmiş aslında.
Ama annene.
Açın resminizi. Defne, sen de gördün mü resmini? Bakalım Nisa Defne'ye böyle bir resim yapmış.
Anne, anne katlarını, katlamanın önüne de bak şöyle bir şey çizdim.
Bakayım Defneciğim.
Bak bu da.
Kurdele ve kalp.
Hmm, kalp. Bakalım Defne Nisa'ya ne yapmış?
Ne yapmış?
Evet, çok güzel yapmışsınız. Teşekkür ederim birbirinize.
Anne ben nasıl katladım biliyor musun? Defne gel kat. Defne gel katlamalarımızı gösterelim.
Ve kucağıma ya.
Defne gel katlamalarımızı gösterelim.
Ben ilk önce böyle katladım. Herhalde böyle katladım. Böyle katladım sonra.
Defne'ninki gibi katladım.
Hı.
İlk önce şöyle katladım. Herhalde.
Güzel çizim yapmışsın Defneciğim. Renklerine bayıldım.
Herhalde böyle yapmıştım. Yok. Dur anne.
Görüşürüz.
Şeyimi yapacağım ben. Bir dakika.
Ben bunu berrak.
Arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Böyle yapıyorum.
Nisa'cık.
Hayır anneciğim, öyle değildi.
Nisa.
Şöyle böyle yaptım.
Hadi bakalım Nisa. Hadi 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 kurtar beni.
Böyle yaptım. Böyle yaptım.
Herhalde yanlış yaptım.
Evet.
Ben de yanlış yaptım herhalde.
<laughs> O zaman şimdi ne zamanı?
Uyku.
Hadi o zaman yatağınıza. Size kitabı ben seçeceğim bu akşam.
Ama ben tuvalete
Yatakta devam edelim.
Evet, hikaye zamanı o zaman.
yatakta devam edeceğiz arkadaşlar. Biz şu anda video durduralım. Tuvalete gireceğiz. Elimizi yıkayacağız. Sonra yine kamerayı açacağız. Odada göreceksiniz bizi.
Evet.
Bye.
Bay bay.
<laughs> Burada ben.
Bır bır bır.
Merhaba. <laughs> Şimdi Defne ve Nisa ne yapıyor?
İlk önce suluyoruz.
Ben elektrikliyle fırçalayacağım değil mi annem?
Evet.
Zorundayım bunun çünkü dişim çıktı. Daha dün de, dün mü yaptım anne?
Evet, din dolgularını yeniledik.
Dün dolgumu yaptırdım ama öyle doktorum dedi ki bana her zaman elektrikliyle fırçala, sadece bir yerlere giderken normal bir fırça al dedi.
Arkadaşlar siz de dişlerinizi fırçalamayı unutmayın.
Yoksa dişiniz çürür, benim gibi böyle şeyler yapar doktorlar.
Renkli dolgular. <laughs>
Büyükleri normal, çocukları renkli. Defne koluma değdi.
Değil mi? Çıkıyor mu? Kalıcı boya.
Sıcak. Başla başla. Hikayemiz başlıyor.
Otur koltuğa.
Otur koltuğa.
Kollarını bağla.
Kollarını bağla, yaslan arkana.
Sana.
Peki hikayemizin adı Kül Kedisi'nin Bale Ayakkabıları.
Evet. Hazır mıyız?
Ben bazen okuyacağım. Değil mi anne?
Evet. Bir varmış, bir yokmuş. Sislerin ardında mavi bir dağ varmış. Sisli mavi dağın eteğinde vahşi, karanlık bir orman ve bu vahşi karanlık ormanın yanında bir köy varmış. Köyde bir akarsu, ördeklerin yüzdüğü bir gölcük ve yaşlı kırmızı bir elma ağacı varmış. Kül kedisi ve masal arkadaşları bu köyde yaşıyormuş. Kımıldayan bir şey var. İyi geceler Defne kuş. İyi geceler. Bakalım diğer yatakta hangi kuş var? Burada da Nisa kuş var. İkinize de iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler. Tatlı rüyalar. Sabah görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz. Ay çok güzel oldu.
Hoşçakalın.
Gözlerim kapalı. Bu kadar sadece Nisa.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl uyudunuz bakalım gece kızlar?
Güzel. Güzel.
Güzel mi uyudunuz?
Arkadaşlar gizli bir şey söylemem gerek.
Gel bakalım.
Odada olur mu söylesem?
Olur.
Hı.
Bir dakika. Kızlar otobüse yetişiyor. Şu an nereye gidiyorsunuz bakalım?
Tenise.
Evet.
Nisa'nın tenisine.
Evet, şimdi Nisa'nın tenis dersinde Defne ile beraber gidiyoruz.
Annesi de geliyor.
Evet, hep beraber gidiyoruz.
Kız kıza.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Pakize teyze çantasını evde unutmuş.
Bizim yüzümüzden.
Nisa'yla laf söylemekten. Şimdi de otobüsü kaçırdık.
Evet.
Tabii.
<laughs>
Şimdi oturduğumuz otobüs.
Hadi Nisa, çoraplarını giy Nisa.
Nisa, dişlerini fırçala Nisa.
Fırçala Nisa. Gözlüğünü aldın mı Nisa?
Da, üstünü giyin Nisa demekten Pakize teyzem çantasını evde unuttu.
<laughs> Otobüsü kaçırdık.
Otobüsü de kaçırdı.
Evet.
Sonra karşıya geçtikten sonra bize otur dedi arkadaşlar. Sonra biz oturduk, bir baktı tenis çantamı almış. Defne'nin çantasını almış ama kendi çantasını benim yüzümden evde unutmuş.
Raket.
Disco, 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 disco.
Video mu?
Evet, Defne Nisa'yı izliyor. Nasıl oynuyor Nisa? Güzel.
Video çekiyorsun.
Evet.
Arkadaşlar yine Pakize teyzem kaydı aldı. Durduruyoruz. Hem açıyoruz hem durduruyoruz. Hem açıyoruz hem durduruyoruz.
Tuttu. Nisa yakaladı golü.
Dört bir. Dört üç mü?
Üç üç.
Dört dört. Nisa Nisa'yı sinirlenmiş Nisa. Yanlış yapmışlar bunu. Yanlış yapmış.
Öğretmen topu atıyor. Oradakiler de topu vurulmamaya çalışıyor zıplayarak.
Toptan kaçmaya çalışacaksın.
Mustafa böyle bir şey mi?
Aferin. Kaç Doğa.
Nisa, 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 Nisa.
Ortaya geçin ortaya.
Vuruldu.
İngiltere'deydi. İngiltere'de yaşadık. Sonra bir yıl buraya geldik. Altı ay Fransa'da yaşadık. Şimdi eşim Fransa'da üniversitede İngiltere'de master yaptı. Şu an doktora kazandı. Üniversitede hem doktora yapıyor hem de akademisyen.
Defne. Defne. Kafa. Kafa. Nugrakoni. Nugrakoni. Defne. Hepsini aynı anda söyleyelim.
Tamam.
Kafa. Nugrakoni. Udi kafe. Kafa. Nugrakoni. Mudi kafe. <laughs> Kafa. Kafa. Nugrakoni. Nugrakoni. Mudi kafe. Mudi. Defne, hepsini aynı anda tek tek yapalım mı? Tamam. Bak beni. Kafa. Ay dur. Kafa. Nugrakoni. Mudi kafe. Kafa. Nugrakoni. Ya hareketleri kayıp.
Aman, ben, aman ne olur çok tehlikeli.
Defne böyle yapalım Defne bak. Bir hareketle şey yapalım, atlayalım. Kafa. Nugrakoni. Mudi kafe. Kafa. Nugrakoni. Öyle yapalım ben.